Selamlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. İslam ülkeleri neden geri kaldı veya Müslüman ülkeler Uzak Doğu toplumlarına göre, yani Japonya, Kore, Malezya, Çin, Tayvan ya da Endonezya'ya göre de neden daha cahil? Batı toplumlarına göre de. Bu cahil lafını yanlış anlamayın. Ama teknolojide, bilimde, felsefede geriyiz biz. Bunu kabul etmek lazım. Yani biz bugün felsefenin F'sini, mantığın M'sini, matematiğin de M'sini bilmeyen Müslüman ülkeleri var. Çünkü bize onlar lazım değil diyoruz. Bize cennetin anahtarı lazım. Kim bize cennetin anahtarını veriyor? Biz onun yanındayız. <clears throat> Bize diyorlar ki hep bu dünya geçici. Boş ver bu dünyayı. Bu dünya için çalışmaya da değmez. Bir hasır, bir testi, bir yanında maşrapa. Maşrapaya testiye de gerek yok. Yanında pınar varsa. Hani diyorlar ya <clears throat> Diyojen testisini doldurmak için çeşmeye gitmiş. Bakmış ki bir çocuk elinde suyu eliyle içiyor. O zaman demiş ki benim demek ki testiye de ihtiyacım yok. Testisini de atmış. Tabii bunlar hep sapır saçma laflar. Yani böyle örnekler olmaz. Diyojen gibi bir adam bunu yapmaz. Ya da bunu anlatan da herhalde bir gerizekalıdır. Böyle diyorlar yani. Bizi bunlarla kandırırlar hep. Bu dünyada hiçbir şeye ihtiyacın yok senin. Önemli olan öbür dünyanın anahtarını almak. Birinci sebebi bu. Yani bizi hep cennetinin kandırıyorlar. Şimdi bunun biraz ben açılımını yapacağım. Detaylandıracağım. Binli yıllarda biliyorsunuz 950'ler, 1050, 1100 hatta 1200'e kadar İbn Haldun'a kadar olan dönemde İslam dünyası ya da bizim Bağdat dediğimiz İslam dünyası deyince bugünkü şekliyle İslamiyet değil. O günkü şekliyle İslamiyet. İslam dünyası Bağdat, Batı'nın ve Doğu'nun <clears throat> bilim merkezi sayılıyor. Felsefe merkezi sayılıyor. Bunların içerisinde İbn Sina'lar var mesela. <clears throat> Bugün de hala tıp kitapları okunur. İbn Sina'lar. Bugün bir İbn Sina çıkmaz biliyor musunuz? Çünkü İbn Sina özgür düşünebilen ve söyleyeceği sözü de açık ses, açık, yüksek sesle açık şekilde söyleyebilen bir filozoftu. Bugün söyle bakalım hadi. Söyle bir söyleyeceğin sözü de bir göreyim seni, dünyanın kaç buçuk olduğunu göstersinler sana. Bugün ne dedi TÜSİAD başkanları? Ya yoksulluk gittikçe artıyor. Bunu biz hak etmiyoruz. Bunun çözümü var dediler. Vay sen siyaset mi yapıyorsun? Gel bakalım. Gel buraya.
5 tane o genç teğmen ne demişti? Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Siz kime kılıç çekiyorsunuz? Ya o kılıç çekmek, kep atmak eskiden bu tarafa üniversitelerde hatta ortaokullarda da yapılan bir eylemdi. Bundan niye rahatsız oldunuz siz? Ama konuşulmayacak. Maksat bu. Fikir yürütmek, konuşmak, mantık yürütmek, felsefe yapmak yasak kardeşim, yasak. O günlerden İbn Sina, El-Burini ya da <clears throat> Farabi. Bir düşün bakalım şimdi Farabi gibi. Farabi bugün Batı'daki Farabi'den sonra gelen tüm filozofların ilham kaynağı olmuştur. Ömer Hayyam. Ömer Hayyam'a ne kulp taktılar. Farabi'ye de İbn Sina'ya da bunlar aforoz edildiler. Bunlar dinden çıkarıldılar. Gerçi Ömer Hayyam zaten ben o dinde değildim diyor ama <laughs> olan bu arada İbn Sina'ya oldu. Aforoz edildi, dinden çıkarıldı. El Harezmi. Ömer Hayyam'ın El Harezmi matematikçidir, dahidirler, filozofturlar. Filozof. Bunlar aynı zamanda astronomdur. Bunlar aynı zamanda o kadar çok iyi matematikçidirler ki ayın senede kaç defa döndüğünü, dünyanın kaç saatte bir döndüğünü, senenin ne kadar zamanda tamamlandığını bilerek, hesaplayarak takvim yapmışlardır bunlar. Alparslan'a ilk takvim yapan Ömer Hayyam'dır. İbn Sina'nın <clears throat> pardon yanlış söyledim. Harazmi'nin ve Ömer Hayyam'ın bugün o <clears throat> logaritmik hareketleri matematikte daha hala geçerlidir. Ama 1200'lerden sonra hele hele İbn Haldun'dan sonra İbn Haldun'un felsefe olmazsa olmaz dediğine ve şeye felsefenin reddine reddiye yazdıktan sonra İmam Gazali'nin artık demişler ki bu da dinden çıktı galiba. İbn Haldun için felsefenin reddine reddiye. Daha sonra <clears throat> İbn Haldun'dan sonra 1200'lerden sonra bu yol kapatılır. Onun son temsilcileri Horasan erenleri dediğimiz Anadolu erenleridir. Ama biz bugün Anadolu erenlerinin adını bile neredeyse yıl dönümlerinde ya da özel günlerde siyasi amaçlı bir defa hatırlarız. Ama bugün ben bakıyorum o iftardan sonraki programlara ya da sahurdaki programlara ne kadar Arap, ne kadar Farsi, böyle uydurma, uyduruktan molla, alim, bilmem ne din adamı varsa onların hayat hikayeleri anlatıyor. Neymiş efendim, bir gün giderken de şurada falanla karşılaşmış da bir garip görmüş de şöyle yardım etmiş de böyle yardım etmiş de bireysel karınca hikayeleri onlar. Bireysel. Genel olarak ne yapmış bu adam? Kimse bilmiyor genel olarak ne yaptığını.
Ne olmuş yani? Bir garibe yolda gördü, yardım etti. Daha sonra bitti orada, film koptu. Bunlarla biz hayatımızı ya da İslam hayatını ya da Müslümanların hayatını dizayn etmeye çalıştık. Biz esas filozoflarımızı, esas bilim adamlarımızı bir tarafa bıraktık. Onların geleneğinden gelmek yerine bir takım Arap Selefi inancının peşinden giderek onların izinden gitmeye çalıştık. Arap Selefi inancının temellerini biliyorsunuz Muaviye atmıştır. Muaviye de esas o üç halifeyi öldüren gaddar, zalim, eli kanlı bir Emevi komutanıdır. Emevi halifesidir diyelim hadi. Emevi halifesidir. Mühelleb falan da onların devamı. Muaviye, bugünkü İslam'ın temellerini Muaviye atmıştır aslında. Bugünkü İslam'ın temelleri Kur'an'dan falan gelmiyor. Muaviye'nin attığı temellerdir. Mesela İslam dünyasında başka filozoflara kapatırız da. Yani bizim kendi geleneklerimizden gelen filozoflar hariç. Anadolu'daki Anadolu'nun özbeöz kendi filozofları sayılan Homeros'u bilmeyiz. Homeros neden Troya'yı yazmıştır? Troya Savaşı kiminle kim arasında geçmiştir? Buradaki Zeusçularla oradaki panteistler ya da panteist inancına mahsup Kibeleciler diyelim. Zeusçular, Kibeleciler arasındaki savaş neden olmuştur? Homeros'u iyi okusaydık onu bilirdik aslında. Homeros'u bilmemek bence bir kültür eksikliğidir. Herodot'u da bilmeyiz biz. Halbuki Herodot Anadolu'ludur, Efeslidir, Bodrumludur. Anadolu tarihini yazar Herodot. Okuyun. Geçip gitmiştir buralardan. Kapadokya'dan da geçmiştir. Oradan kızı şeye inmiştir aşağıya. Mısır üzerinden tekrar dönüp Fas'a kadar da gitmiştir. Oraların tarihini yazar. İnsan topluluklarının yapılarını yazar. Düşünce şekillerini, yaşam tarzlarını, o günkü coğrafyanın şekillendirdiği yeryüzünü yazar. Biz bunları da bilmeyiz. Çünkü bunlar Müslüman değildi. Bunlar Müslüman olmadığı için okumaya da değmez. Biz kimi okumalıyız? Efendim peygamberin hadislerini oku. Efendim Hazreti Dana'yı oku. Efendim o şimdi birden aklıma gelmiyor. İşte o günkü alim ya da kendini din şeyi zannedenler, Filozofu zannedenleri oku. Bir türlü de şunu anlayamadık. Dinde filozofluk, alimlik olmaz. Çünkü din kökleri bağlı Kur'an'da, sen onu ancak öğrenerek aktarabilirsin. Ben okudum, şunları şunları anlatıyor diye aktarabilirsin. Filozofluk yeni bir şeyler katarak üstüne, yeni çıkarımlar yaparak, felsefe yürüterek, mantık yürüterek yeni sözler söyleyebilmektir. Peki biz Kur'an'ın üzerine yeni söz söyleyebilir miyiz? Hayır. Herhangi bir filozof yeni söz söyleyebilir mi? Hayır. O zaman filozofluk nereden çıkıyor? Filozofluk, din alimliği nereden çıkıyor? Sen yeniden mi yazacaksın Kur'an'ı ya da yeniden mi yorumlayacaksın? Orada ayet orada işte. Okur açıklarsın. Sadece ayetleri açıklarsın. Bu filozofluk değildir. Bunu anlayamadık. Aristo'yu keşke bilebilseydik. Okutsalardı bize. Sokrat ne demek istiyor? Keşke bilebilseydik. Ama <clears throat> Platon'u da okutmadılar. Ama dedim, ama okutsaydık, okutsalardı bize bunları, bugün Arap Selefi inancına bağlı kalmayacaktık çünkü. Mantık yürütecektik, felsefe yapacaktık, soru soracaktık. Halbuki dinde soru sormak yok. Kayıtsız şartsız biat edeceksin. Soru sordun muydu? Dinden çıkarsın. Kafir olursun. Soru sormak neymiş? Böyle. O olmaz yani. İran'da Firdevsi'nin Şahnamesini okullarda mecburen okuturlar. Çünkü İran tarihini okutur. Zaloğlu Rüstem'i okutur. Zaloğlu Rüstem'le Oğuz Kağan'ın savaşını anlatır. Zaloğlu Rüstem'in Oğuz Kağan'ı nasıl yendiğini de anlatır. Mecburdur İran. Her İran genci onu bilmek zorunda. Bugün üniversitelerinde İran'ın Firdevsi'nin Şahnamesini iyi bilmiyorsan edebiyattan, genel kültürden başarı notu alıp geçemezsin. Ama bizde Oğuzname'yi bilmeyiz biz. Oğuz Kağan kim? Onu da bilmeyiz. Oğuz Kağan destanını bilmeyiz ama onun üzerine iyi rivayetler yazarız. Oğuz Kağan'ın bugün İslam geleneklerine göre çarpıtılmış bir takım şeyleri var. Ne? Uyduruk Oğuznameler var. Orada da öyle bir çarpıtırlar ki Müslümanlığa uydurarak. Neymiş efendim? Oğuz Kağan da zaten Türk değil, Müslüman değilmiş. Oğuzname'de Müslüman edebiyatına uygun değilmiş. Ya Müslüman edebiyatına uygun olması şart mı? Müslümanlığın bir edebiyat yok ki zaten. O bir genel kültürdür. Türklerin genel kültürüdür o. Ama yok diyoruz biz. Müslümanlığa uygun değilse biz okumayız kardeşim. Onun için Bugün milliyetçiliğimiz bile sorgulanır. Oğuzname'yi iyi bilmeyen adam ben milliyetçiyim, <laughs> ben Türkçüyüm diye de çıkmasın açığa. Gerçi Oğuzname'nin şu anda orijinaline ulaşmak da biraz önce de söyledim, bir hayli zor ama merak eden araştırır bulur. Oğuzname'de şöyle bir laf var, söz var. Onu da söyleyeyim de niye böyle eleştirdiğimi anlarsınız. Oğuzname'de Oğuz Kağan güya 3 günlükken annesine seslenir. Anne sen Müslüman değil misin yoksa? Annesi değilim der. Annesine bu sefer der ki 3 günlük bebek bak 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 bak. Anne sen Müslüman olmazsan bundan sonra senin sütünü emmem ben. Senin sütün bana haram olur. Ya Müslüman ol beni öyle emzir ya değilse ben emmiyorum der. 4000 yıllık Oğuz Kağan destanını böyle çarpıtırız biz işte. Ya İslam'a uyacaksın ya sen bizim kültürümüz sayılmazsın. Biraz önce de söyledim. İslamiyet'te soru sormak yasak. Kayıtsız şartsız biat edeceksin. Soru sordun muydu dinden olursun. Bugün Kur'an ayetleri hakkında herhangi bir ayet hakkında ya bu niye böyle dediğin an bitti işin. Bitti. Mesela hep söylerim ben bunu. Bakara 47. Allah İsrailoğullarını niye diğer milletlere göre kutsal saymıştır? Niye önemli ayrıcalıklı milletlerden saymıştır, topluluklardan saymıştır diyemez. Dediğin an bittin. Çünkü dediğin an dinden çıkmış oluyorsun. Dediğin an Kur'an'ın <clears throat> ayetlerine itilaflı davranmış oluyorsun. Soru sormak yasak. Onun için de soru sormayacaksın. Hoca bile ne diyorsa kayıtsız şartsız biat edeceksin. Biat edeceksin. Osmanlı döneminde de devam etmiştir bu. O mesela Fatih Sultan Mehmet dönemindeki Semerkant'tan getirilen Ali Kuşçular, rasathane kurmuş adamlar. Gökyüzünü seyredecekler, yıldızlar çözecekler. Öyle abidik gubidik fallarla nedir? Falcılık bilimiyle neyle öyle diyelim hadi. Geçirmeyecekler zamanlarını. Gerçek bilime ulaşacaklar. Galilei'nin aynı dönemde bunlar. Demişler ki bunlar Fatih Sultan Mehmet öldükten sonra oğlu Molla Beyazıt tarafından, 2. Beyazıt tarafından demiş ki bunlarla bu dürbünlerle rasathanedeki o uzay teleskoplarıyla bunlar yer altında da yer üstünde de şeyleri inceliyor. Yeraltı yanlış oldu pardon. Gezen kadınların demişler bacaklarına bakıyorlar bunlar. Bu kadar bağnaz ve geri kafalı ya da tutucu ya da nasıl söyleyeyim toplumu da blok eden bir zihinleri var bunlar. Söktürmüşler tüm rasathanedeki o teleskopları, dürbünleri kırmışlar hepsini. Ve Hristiyan alemi, Avrupa ve tüm Hristiyan alemi reform ve Rönesans hareketleriyle aydınlanma çağına geçip artık resimler, bilim adamları toplantılar yaparken, resimler yaparak bilim adamları toplantı yaparken biz rasathanelerdeki dürbünleri kırmakla meşgulmüşüz. Oradan 200 sene sonra 1730'larda yine Nevşehirli Damat İbrahim Paşa bir sefer daha atak yapar. Der ki bu iş böyle olmuyor. Bizler okumaktan geri kalmamalıyız. Cahil kalmamalıyız. Matbaayı getirelim. Böyle <clears throat> nakkaşlara yalvar yakar olmayalım. Matbaayla bir tane eseri, bir tane kitabı istediğimiz kadar çoğaltabilelim. Kur'an'ı da demiş. Kur'an'ı da matbaada basalım. Gerekirse herkese, isteyen herkese verelim, okusunlar. Hayır demişler. Hayır. Ne yapıyorsun sen? Ya sen demişler Allah'ın kelamını taşın altında mı ezdireceksin? Kur'an demişler matbaada basılır mı? Bunun kafasını ezin taşın altında demişler. Damat İbrahim Paşa'nın vücudunu öldürdükten sonra bağlarlar. Biliyorsunuz o hikayeleri. Atın kuyruğunda o divan yolu Saraç Cağaloğlu yokuşu ve şey arasında Sultanahmet arasında gider gelirler. Her parçası bir yerde kalır. Böyle millet işte. Yani İslam'ın temelinde bu var. Hiç kimse demesin ki ya İslam'ın temeli sevgi dinidir, barış dinidir, hoşgörü dinidir. Alın size barış ve hoşgörü. Bu hoşgörüsüzlük Yahudilerde de var. Onlar da hoşgörüsüz. Ama onların İslamiyet'ten bir farkı var. Onlar kendi aralarında reform ve Rönesans'ı yaşamışlar. Onlar ki biraz biz toprak alacağız falan Amerika'nın kışkırtmasıyla meydan okumaktır. Yani ellerinde fırsat var, teknoloji var, bilim var, okuyorlar. Onlar ki biraz dini kendilerine referans tutarak yok vaat edilmiş topraklar falan Orta Doğu'ya sahip olmaktır. Çünkü biliyorlar ki karşılarında güçlü bir millet, güçlü bir devlet yok. Araplardan da bir şey olmuyor zaten. Onlar kendi çukurları içerisinde, kendi eteklerinin altına yaptıkları pislik içerisinde uğraşıp didinip duruyorlar.
Onun için de hoşgörü dini falan değil bunun ikisi. Eğer hoşgörü dini olsaydı <clears throat> Türklere yaptıklarını biliyoruz. 700-800'lü yıllarda. Oradaki ganimet için gelip adını da cihat koymuşlar. Ve her seferinde söylerim ben bunu. Zamanı yeri geldikçe adını da cihat koymuşlar Türklere. Orta Asya'daki o Semerkant, Belh, Buhara, Merv civarındaki, Taşkent civarındaki tüm o beylikleri yıkmışlar, yakmışlar. Altınlarını, kıymetli madenlerini toplamış, götürmüşler. Bugün Amerika'nın Ukrayna'ya yaptığından daha beter. Diyor ki ben seni korurum ama yeraltı ve yerüstü tüm madenlerini bana vereceksin. Adalet dediğin bu işte. Din istismarcılığı da bu. O zamanlar Muaviye orduları da aynısını yapmışlar. Haccac orduları yönetiminde taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmamışlar. Gençlerini kızlı erkekli götürüp onları da Arabistan'da satmışlar. Ucuz, kelepir. Nisa 24'te anlatır bunları. Nisa 24 ondan sonra yazılmıştır zaten. Demiştir ki Muaviye'nin taktiği bunlar helaldir. Cariyeler helaldir. Eğer demiş elinizin altındaki Arap kızlarına mehir ödeyerek evlenecek kadar paranız yoksa sağınızda solunuzda bir sürü cariye var. Alın onlardan. Bedava. Türk kızları onlarda. Türk ya da Afrika'dan topladıkları kullanımlardır. Biraz önce de söyledim. Yahudilik dış kültürlere açık. Onlar biraz daha dünyayı gezmişler, tozmuşlar. Kendileri de o konuda gelişiyorlar. Yahudiler de Herodot'u, Homeros'u iyi okurlar. Çünkü onların temelinde de Homeros vardır. Homeros kültürü. Onlar da Troya'nın nasıl işgal edildiğini, nasıl yerle bir edildiğini okuyarak büyümüşlerdir. Biz okumuyoruz. Çünkü onlar bizim kültürümüzden değil. Onlar gavur. Onlar Müslüman olduğuna göre onları okumak, öğrenmek de yasak. Biz bugün panteist dinlere de, panteist inançlara da aykırı bakarız. Mesela Hititler kim? Hattiler kim? Frigyalılar kim? Kibele'yi kaç kişi bilir sizce? Anadolu'nun en önemli panteist tanrıçası Kibele'yi kaç kişi bilir? Yasak, okutmazlar ki. Günah.
Bir de şey vardır bizde. Müslümanlık ilk günden bu tarafa vardır, son günde olacaktır. Bu kadar da böyle mantıktan, felsefeden uzaklaşmış laflar ezberletirler. Geçirirler kafamıza kafamıza. Peki 1400 yıllık Müslümanlık ne zamandır ilk günden bu tarafa var? O kadar inançlar boş muydu yani? Boş muydu? Ya Allah kavramı diyorsunuz. Allah kavramı var. Adı Allah değildi ama. Tanrı'ydı, Rab'tı, Ra'ydı. Çeşitli şekillerde isimlerle anılırdı. Gelecekte hangi isimle anılacak bilmiyorum onu. Ama tabii ki evreni yaratan bir Tanrı var. Ama bir şey daha söyleyeyim. Sizin zannettiğiniz gibi evrende çok mükemmel yaratılmamış. Evren çok mükemmel yaratılsaydı ilk günden böyle çiçekli, bağlı bahçeli bir yer olarak yaratılır. Dinozorlardan önce ya da dinozorlar yaratılmış, evren şekil değiştirmiş falan. Soğumuş, tekrar ısınmış, dinozorlar olmuş. Sonra dinozorlar bir göktaşı çarpmış falan filan. Dinozorlar mahvolmuş, gitmiş. Evrenin de o sırada ekseni kaymış. Yalpalı döner şimdi. Yalpalı döner böyle. Böyle. Yalpalı döner. Düz böyle top gibi dönmez. O yalpanın da bir gök taşının çarptığından o günkü yaşayan canlıların tamamen mahvolduğundan ve evrenin de kısmen <laughs> yani dünyanın da kısmen dengesini kaybettiğinden bahsedilir. Bugün jeologlar da, bilim adamları da bunun böyle olduğunu. Yani neyse, dünyada, evren pardon, dünya zaten çok mükemmel değil. Evren de çok mükemmel değil. Çok mükemmel olsaydı gittikçe büyümezdi. Daha hala genişliyor ve nereye varacağı da belli değil. Güneş mi evreni yutacak, evren mi güneş yutacak tartışılıyor bunlar. Günümüzde hala bu mantık, yani dünya filozof şeylerinden, felsefesinden, dünya teknolojisinden, dünyanın gidişatından kopuk bir mantıkla eğitim yaptırıyoruz biz. Tüm Müslüman ülkeler de böyle. Daha hala Türkiye'de var. Felsefe okutmayız biz. Daha hala son günlerdeki o haberlerde dinliyorum. <clears throat> İftar sonrası ve sahur sonrası programlarda daha hala uyduruk, rivayet, mitolojik laflarla meseleyi anlatıyoruz. Kardeşim biraz ayağın yere bassın artık. Biraz sadede gel. Biraz sadede gel. Dünya insanlara biraz gerçeği anlat. Gerçeği. Bize daha hala fakirliğin Allah tarafından lütuf olduğunu, eğer fakir kalırsanız cennete gideceğiniz söyleniyor.
İslam ülkeleri böyle avutuluyor. Fakirlik Allah'ın bir lütfudur. Siz cennete gideceksiniz. Ama biz gelişmiş Batı uygarlığının her türlü nimetinden de faydalanmak istiyoruz. Ve o faydalandığımız her nimet karşılığında da onlara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Bugün telefonlarından, haberleşme sistemlerinden, arabalarından, elektriğinden, modern yaşamaya çalıştığımız her türlü buluşun bir Hristiyan ya da Müslüman olmayan bir filozofun olduğunu bilmiyoruz. Biliyoruz ama onlara da farklı muamele yapıyoruz. Diyoruz ki gavur ya boş ver aman işte. Onlar cennete gidemeyecek diyoruz. Biz gideceğiz. Niye? Biz açız. Aç insan cennete gider. Tok insan cennete gitmez. Ve geçen bir laf daha duydum. Allah muhafaza. Diyor ki fakirler önce cennete gidecek. Zenginler ondan 500 bin yıl sonra cennete girecekmiş. 500 bin yıl. Nereden hesapladın bunu? Ya nasıl uyduruyorsunuz bu lafları ya? Kim uyduruyor bunları? Nerede yazıyormuş böyle şeyler? Yani bizim cennet tasviri ya da cennete gitmenin şartlarını siz mi değiştiriyorsunuz? Yeniden mi yazıyorsunuz ya? Bence vicdanı <laughs> iyi olan, iyi kulluk etmiş insan cennete gider. Fakirliğiyle, zenginliğiyle de alakası yok. Okullarımızda bol amentülü eğitime geçtik biz. Daha hala dünya klasiklerinden çocukların haberleri yok. Bırak! İlkokuldaki çocuğu ortaokulunda yok, lisenin de yok, üniversitelerinde yok. Ne kadar vahim değil mi? Üniversitedeki çocuklar dünya klasiklerinden haberler yok mu? Herodot'u, Homeros'u, nedir öbürlerinin adı? Aristo, Platon'u hiç bilmiyorlar. Hiç. Dünyadan habersizler. Onlara günah diyoruz biz. Mesela Nicola Machiavelli'yi bilmiyorlar. Nicola Machiavelli iddia ediyorum bugün ben İslam alimiyim, İslam filozofuyum diyen adam da bilmiyordur. Bilse o lafı konuşmaz. Nicola Machiavelli tam da ona söylüyor aslında. Tam da ona söylüyor. Fıtratın gereği diyor, şımarma, övünme. Ama diyor Allah bizi öyle yaratmış ki Tanrı elimize diyor fırsat geçince ezeriz diğerlerini. Ezeriz. Orada bu Müslümandı, şu Hristiyandı, şu başka dinden demiyor. İnsanların diyor fıtratında yetki ve sıfatları değişince gerideki kalanları, fakiri, fukarayı, çoluğu, çocuğu ya da kendinden güçsüz olan herkesi ezme içgüdüsü vardır.
Bu diyor insanın mayasında var zaten. Bunu öğrenseler İslam'ın abidik gübidik, o İslam'ın yanlış oldu. Kendi kafalarından uydurdukları o abidik gübidik laflar yerine bunu bilseler yemin ediyorum biraz herhalde teraziye girerler. Biraz derler ki ya biz bak böyle olmayalım. Kendi kendimize bir inzivaya çekilip içimize bir ayna tutalım derler. Ama demiyorlar. Çünkü onlar Allah'ın seçilmiş kulları. Onlar ilk baştan cennete girecekler. O kadar çoklar ki, o kadar çoklar ki Nazım Hikmet'in dediği gibi denizde kum, yerdeki karınca kadar çoklar. Onlardan yer kalırsa da diğer iyi niyetli adamlar ya da diğer buluş yapan, insanlık hizmetinde olan Hristiyanlar cennete girecek. Maalesef tüm İslam ülkelerinin ve özellikle Türkiye'nin diyorum ben, gidiş yolumuz çok da hayra alamet değil. Bunu bazıları diyor, bunu gelişmiş Batı ülkeler istiyor zaten. Olabilir diyorum ben. Yani siz eğitim almayın. Orta Doğu bataklığına doğru tekrar gidin ki biz sizi yönetelim. Yeraltı ve yerüstü zenginliklerinizi yiyelim. Size de diyorlar bir tane günde bir kuru ekmek reva görürsek yersiniz. Görmezsek yarıya düşürürsünüz. Yeter. Size de diyorlar cennetin anahtarını veririz. Biz daha hala bu kafadayız. Elimizdeki tüm imkanları başkasına sunup ondan cennetin anahtarını isteyecek kadar zavallı duruma düştük artık. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.